Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün ne oynuyoruz?
Doritos risk yeme challenge oynuyoruz arkadaşlar. Bunun bazıları acı. Burada UNO kartlarımız var.
Bunu kartlarını da göster.
1 var. Aynen. 1 var, 2 var arkadaşlar. Artı 2 var. Bana artı 2 geldiğinde istediğim birine 2 tane cips yedirebiliyorum. Ve sırayla gideceğiz. 3 de var. El değiştirme, pasta var.
Evet. Kuziş yiyebilecek misin?
Time
Ben yerim ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonunda kazanan 200 TL kazanacak.
200. Su içen kaybeder arkadaşlar. Burada su var.
Sularımız burada. Bu suları da içen kaybediyor arkadaşlar. O zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Like.
O zaman ne yapalım? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
İlk kim başlıyor?
Sen başla. Böyle git.
İlk ben başlıyorum.
Çek hadi.
Evet, çekiyorum.
Kameraya da göster.
Bakmadan kameraya gösterdim.
Kaç? 3. Uf.
3
Oho.
3 tane al tabağına.
tane tabağına koy.
Şimdi 3 tane, dur. 3 tane alıyorum. 1,
Acı geldiğinde söyle anne.
2,
2.
3.
Çek Kuzey.
Yemiyor muyum ben?
Sen ye orada. Kuzey çekecek.
Çekiyorum artık.
Dur bekle. İlk önce ben bitireyim, ondan sonra.
Tamam bitir. Dur.
Acı mı?
Anne hızlı yesene. Seni mi bekleyeceğiz? 3 taneydi. Acı mı? Acı mı?
Güzel. İyi ki güzel.
İlk acı değil.
Acı mı?
Acı mı?
<laughs>
Tamam mı? Bitirdi mi? Tamam mı? Acı geldi mi hiç? 3 tanesinden de hiç gelmedi. Çek Kuzey.
<laughs>
Üsttekinden şöyle çektim.
Zaten 3'te 2.
Bakın arkadaşlar.
Kim?
Kaç?
Kimde?
Bakayım.
Kaç?
Döndüm.
El değiştirme. Annem geri çekiyor.
Evet,
Annem, evet.
Yine ben mi çekiyorum?
Annem öyle değil. Seni beklemeyeceğiz. Sen tabağına koyacaksın. Yiyeceksin orası.
Tamam.
Oh, ay.
Anne, ne oldu?
Anne bu Kuzey'e ver.
Şuna gitti.
Hay, Salim'e.
Yes!
Artı 2. Kartı gösteriyorum.
Artı 2.
2 tane yiyecek. Kart çekmiyor musun?
Hadi.
Ha, 2 tane yiyeceğim.
Arkadaşlar hatta sandviç yapayım.
Şimdi kimde sıra? Şimdi kimde?
Acı geldi mi?
Bende.
Hı.
Bende sıra. Çektim.
Bakayım.
Yok.
<laughs> Artı 2.
Yes! Salim abime. Çünkü öbür oyunda abim kazanmıştı. Abime kilitledim. Artı 2 arkadaşlar.
Geldi mi? Şuraya koyuyorsun anneciğim.
Aha.
Geldi.
Birinde var.
Geldi.
Geldi mi?
Su içemez.
Su içersen ölürsün.
Acı lan. Keşke su içseydim.
<laughs>
Oha!
Hadi kim çekiyor, ben mi çekiyorum? Ben de.
Annem de.
Ha ha!
Sıfır. Hiç yemiyor.
Hiç yemem kuzu işte.
Şimdi ben de. Bir.
Bir tane yiyeceksin aşkım.
Aslında sıra karıştı, bir şey
Bir.
Şuraya koyalım.
olmaz. Bir şey olmaz.
Gösterelim. Bir kuzeyin çektiği bir.
Sırayı karıştırdılar arkadaşlar.
Tabağımızdan koyuyorum.
Koymana gerek yok ya anneciğim.
Çok şey.
Göster. Hadi bebiş. Oy senin oy. Cips yerken var ya bunların karpuz kar.
Artı 2 çekersem ikisini de.
Normal.
Normal.
Yes! Pas. Yemeyeceğim arkadaşlar.
Tamam ver oraya koy.
Normal arkadaşlar.
Ben de
Evet.
Çok güzel.
Bana acı. Ya pas geldi ya.
pas. Pas arkadaşlar kuzu işte. Bakayım.
O ya hayır ya.
Artı 2.
Abime.
Acı geldi acı.
Abime.
Aa yiyeceksin.
Abime. Diyeceksin.
Ver aşkım. Artı 2.
Dilim mavi oldu mu?
Anne bak abime şey yapalım.
Diline bakayım. Aa. Aa.
Ben de aynı acı yedim.
Hadi. Sen cipsi çok sevdiğin için senin için bu oyun bence <laughs> çok şey.
Gelmedi.
Gelmedim.
Geldi. E yine geldi ya.
Geldi. Ben çekiyorum.
Ben... Hı?
Ya. Aa çok az olmuş.
Çok az olmuş arkadaşlar.
Artı 2 Salim. <laughs>
Oğlum var ya çok acı, ben bunu pes edebilirim.
La la la.
Hayır. Gel.
Kimde sıra?
Yersen ölersin.
Ha.
Yersen ölersin.
Arkadaşlar ben de abimin oradan yerken ben de
Çok güzel değil mi? Vereyim mi? Heh.
Bir tane atsana canım.
alıyorum.
Acun Bey biraz bekleyeceksiniz. Hamdi Bey, Acun Bey.
Canım çekti sıcak tane.
Efendim?
Ah, yakala. Hadi. Hop, yakala bakayım.
Abi çok acı.
Şimdi arkadaşlar çektim.
Bendeydi aşkım. Tamam Kuzey çek.
Ondaydı.
Tamam o zaman.
Ben mi?
3 3 hayır.
Ben.
Hayır.
Ay o tam kuzu
Kuzeydeydi.
3 tane.
ya.
Bu ne lan, acı geldi bana.
Olsun ya aşkım.
Aa.
Acı iyidir.
Bir.
Bir şey diyeceğim, kuzeyde değildi.
Acı sağlıktır. Acı. Acı.
Kimdeydi?
Kuzeyde değildi.
Acun Bey. Hadi 3 tane.
Aa,
Kuzeyde miydin? Tam çektim, bir şey olmaz.
Bendeydi de Kuzeyde. Al.
dur.
Ben seçeyim.
Tamam. Çek
Ay.
1,
anne.
Babamın dili mavi.
2, 3. <laughs> Hadi bakayım. <laughs>
Benim de.
Aa.
Benim.
Ya.
Çok şey ya arkadaşlar. Bunlar da
Oğlum çok acı, bu nasıl yiyor bunu?
Çok.
Evet kuzu işte.
Ya abi seni bekleyemeyiz. Çekseniz o abi sırada.
Hadi.
Ben çekiyorum.
Ya hayır ya. Bekle sırayı.
Öyle değil.
Sana bir şey diyeyim mi? Kuzeye acı gelsin direkt su içer.
acı. Şey yok.
Yalan söylüyor arkadaş.
Yemin ederim acı.
Hadi aşkım ye.
Dilini aç, dilinden belli olur.
Evet mavi.
Anne. Öyle bir acı ki.
Dilinden belli olur bak.
Abartmayın be.
Ya abartmayın. Birinin...
Hadi abi seri ya.
Acun Bey. Acun Bey.
Bebe dilini çıkarken titretiyor dilini.
Aa titriyor.
Beni titriyor hala acı değil mi?
Ağlama annem.
Çok güzel.
Hadi ye lan.
Hadi ye.
Allah Allah.
Ben de ya, ben çekmedim.
Hayır, kuzeyden sonra ben. O zaman bir daha kuzey yesin ve eğlensin.
Ya bak sırayı kaybetme. Ben hiç
Hayır ben biliyorum.
Niye Kuzey hadi?
çekmedim ki.
El değiştirme şansı.
Ye ye ye.
Kaç tane yiyeceğim?
Yemiyor yemiyor. Hayır çekiyor.
Çekiyorum.
Çek.
Geri bana geldi ya.
E ben oynamıyor mu?
Tamam hadi.
Hayır.
İkisi birbirine söyle.
Engel. Anne sıra sende. Allah Allah, bu ne lan? Bana geri geldi.
Hadi.
Ben de bak. 2.
İki taneye bakayım.
2.
Hadi ye hızlı hızlı hadi.
Harbiden acı mı?
Acı.
Vereyim mi?
Biraz acı.
Ben acı.
Atayım mı?
Ben acıyı severim.
Aşkım.
Yok yemeyeceğim. Ben acıyı severim.
Salim'e boğaz olsun zaten.
Bir şey diyeceğim anne. O kadar da acı değil.
Sen de.
Abartıyorlar.
Salim karnı acıkınca YouTube çekelim. 3 tane.
Evet ya. Annem sen nasıl yiyeceksin?
Bir şey diyeceğim.
Biliyorum.
Sıra annemdeydi.
En
Evet.
Hayır ben de.
büyüklerini seçiyorum arkadaşlar.
Hadi hızlı.
Tam sen de Meral. O yiyor sen çek.
Aynen. Pes ederse eder zaten.
Bir. <laughs>
Çekiyorum.
Normal.
3.
Ye bakalım.
Arkadaşlar.
Normal anne.
Baba sen kaç tane yediğimizi alta koyacak mısın?
İki normaldi.
Yo.
Ama ben çok yedim.
Oğlum bu ne?
Sen sayıyla gösteriyorsun ya zaten.
Abo.
Aha. Üçünde de acı gelmedi galiba.
Oo. Şimdi kuzeyde.
İkincisinde de acı gelmedi.
Karıştı vallahi. Kim çekiyor? Kuzey çekiyor. Ben.
İki.
Acı geldi bana.
Üçüncüden de
Bir.
Arkadaşlar sıraları karıştırmış olabilirim ama herkes biliyor zaten.
arkadaşlar üçüncüsünden 3 tane yedim.
4.
Hiçbirinde de acı çıkmadı.
Yalancıya bak ağzı titriyor. <laughs>
Bundan sonra gideceğim bakalım limon alacağım öyle yemek. Bundan sonra gideceğim bakalım limon alacağım öyle yemek.
Bebeğin işi gücü boğaz ya.
Arkadaşlar. Benimle yarışamazsınız. Bana meydan okumayın.
Kimde? Bende.
Boks maçı istiyorum.
Çekiyorum. Kaç?
Hadi 3.
Söyle.
Süper.
Yeah! Aa, abime sana dilini göstersene, her yer mavi olmuş.
Benim.
1.
Seninki biraz olmuş.
Yanıyor.
Arkadaşlar benimkine bakın.
Abartıyorlar ya. Bu da acı mı?
Annem benimki şey mi?
İki. Vallahi
Ya yine acı geliyor. Dilim uyuştu, bu ne?
acı ne ya? Ben acı istiyorum. Bana acı gelmiyor. Ah.
Baba sonra kimse pes etmeyince baba.
Aa, iki tane onun kartı kaldı.
Baba bir şey diyeceğim bak.
Mı?
Kimse pes etmeyince babam bir soru soracak bize, bilemeyen pes edecek, tamam mı? Öyle çünkü oyun sürmez.
Acı öyle.
Acı geldi la.
Aa, annemin dudağı şey olmuş.
Hadi.
Arkadaşlar çekiyorum.
3.
3 tane.
Allah.
Alalım. 1 2 3.
Wow.
Aldım arkadaşlar.
Au, çok acı.
Bir.
Normalde acıyı ben çok severim arkadaşlar. Ama of, acı. Ne bakıyor bana? <laughs> Benden.
Hiç acı değil. Gelmedi çünkü.
Sağ Kuzey yiyecekti.
Daha iyi titriyordu ya. Çek.
Çek senden.
Dudağı mavi olmuş, hala acı değil.
4.
Çek.
Kartlar bitince videoyu durduracağız arkadaşlar. Kartları düzenleyip geri geleceğiz. Bir.
Ağzım gitti vallahi.
Hemen iyi.
Ya niye oraya koyuyorsun? Bir.
Küçük almıştım.
Bende. Bir. Şuradan yiyeceğim.
Bu da bende.
İnşallah acı çıkmaz. İki tane var lan orada.
2.
İnşallah bize iki çıkar.
Büyük acı.
1
Kaç?
2.
2 aldım arkadaşlar.
İki.
Arkadaşlar ben iki tane yiyeyim.
Böyle.
Sonra video duracak. Biz bunları düzenleyip geliyoruz.
Arkadaşlar UNO kartlarımız bitti. Suyu içtiler.
Gitmedim ben.
Kazanan olmadı.
Neredeyim?
Daha doğrusu ben kazandım. 200 liralar benim oldu.
Ya.
Ne yapayım? İçmeseydiniz. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımız Kuzey Yanık. Ve arkadaşlar bir dahaki oyunun ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Biz onları değerlendireceğiz. Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar sakın yemeyin bundan.
Evet arkadaşlar çok acı.
Çünkü bir tane acı gelse öyle bir acı ki.
İnanır mısınız? Hiç acı değil. Hiç acı değil. Yani ben yedim, o kadar da abartılacak bir şey yok. Evet, hoşça kalın.
Bay
Mutlu kalın.
Bay bay. Bay bay.
Sizleri seviyoruz.
bay.
Arkadaşlar şunu da söyleyeceğim. Ben susadığım için içtim. Acıdan içmedim.
Evet ben de.
Görüşürüz.